Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ah, kızları okula bıraktım, geldim. Gelmeden önce de bir markete uğradım. Ekmek aldım. Şimdi kahvaltı yapacağım. Bugün nedense kendimi aç hissediyorum. Dün akşam da pek bir şey yememiştik zaten. Ivır zıvırlarla atıştırmıştık. Açlığım var. Şu an bir kahve yapıp güzelce ekmeğimi yiyeceğim. Ondan sonra çamaşırlar var yıkanacak. Onları halledeceğim. Hatta şimdi çalıştırayım ki şimdiden başlasın yıkanmaya. Ondan sonra günlük evimin işini yapacağım. Bugün hava güzel gibi gözüküyor ama şu an hala bulanık, güneş açmadı. İnşallah sonraya sıcak olur. Bakın akşamdan da yatmadan da hemen tabii ki yemek derdi başladı. Nohut ısladım. Nohutu koydum, ısladım bunu. Nohut yemeği yapacağım. Etimi de çıkarmıştım akşamdan erisin diye. Bakın şöyle. O da erimiş. Pilavla nohut yemeği yapacağım. Güzel oluyor. Kaşıklaması iyi oluyor diye. Ondan yaparım. Zaten sonra da parka çıkarız hava güzel olunca. Komşularımı özledim. Komşularımla vakit geçireyim biraz. Kızlar da parkta oynarlar. Böyle arkadaşlar. Boğazım, burnum hep böyle balgamla, artık balgam söküyorum, affedersiniz. Bayağı kötü. Hastalık bitti, şimdi ona başladı. Yine gözlerim şey oluyor. Aa, ben eczaneye uğrayacaktım. Görüyor musun? Şeyim bitti çünkü göz damlam bitti. Neyse bir dahaki kızlar almaya çıktığımda alırım. Onları almam lazım. Yine gözüm burnum kaşınmaya başladı. Uyuz oluyorum. Gerçekten çok kötü ediyor bu beni bu sene. Böyle arkadaşlar, ben şimdi bir kahve yapacağım. Kahvemi içeceğim, ekmeğimi yiyeceğim. Ondan sonra dediğim gibi evimin temizliğini yapacağım. Canım evim, özlemişsin. Temizleyeyim güzelce bir şöyle kendime geleyim. Çamaşırları da bugün halledeyim. Onlar çıksın aradan. Bugün böyle arkadaşlar. Böyle bir açılış yapayım size dedim. Bir merhaba diyeyim dedim. Bir beni görün dedim. Ondan sonra çünkü görmeyeceksiniz. Damla temizlik yapacak. Hadi. Kahvemi yaptım. Şimdi bir kahve keyfimi yapacağım. Ondan sonra evimin işi arkadaşlar. Yatakları falan da toplamamıştım. Bugün biraz uyuyup kalmışsın biliyor musunuz? Makinenin birini de çalıştırdım. Çamaşırlar da yıkansın. Ondan sonra ben de güzelce evimin işini yapayım. Camları açtım. Hava alsın ev. Güzelce bir mislensin evim. Evimin işlerini hallettim arkadaşlar. Tozları aldım, sildim. Sadece bir yer silmem kaldı. Süpürge şimdi buraları süpürdü. Şunları indireceğim tekrar aşağıdan. Bakın şimdi kızların odasına girdi. Burayı süpürecek. Mutfağım kaldı. Burayı süpürecek. Buraları hep toparladım. Bulaşıklarımı falan kaldırdım. Yemek yapacağım sonra inşallah. Çöpümü kaldırdım şuraları güzel süpürsün diye. Bitti çok şükür. Gitmeden temizlik yapmıştım ya zaten. Gelince de çok pis değildi. Güzel günlük rutin temizliğimi yaptım. Misledim evimi. Çamaşırlarım yıkanıyor bir yandan da. Şu mumları yaktım. Artık son şeyleri bitsin de yıkayayım. Kullanırım bunu. Kapaklı ya zaten, lazım olur bu. Böyle bir balkonumu süpüresim var. Yağmur yağmış biz yokken bayağı bir şeyler olmuş. Yapraklar dökülmüş. Böyle arkadaşlar, Temizliğim bitti. Çok şükür mis gibi. Oh canım evim benim. <coughs> Tuvaletle banyomu da temizledim. Oralarda tamam. Şöyle bakın, çamaşırlar da çalışıyor. Makineler yıkanıyor. Evet tamam. Şuralarda şu süpürsün. Eşyalarımı yerleştireyim. Bitiyor. Pirincimi yıkadım. Nohutlarımı da yıkadım. Şöyle süzgece aldım bunları. Bunlar hazırlansın. Su duru süzülsün. Ondan sonra yemeğimi yapacağım. Kemikli et çıkardıydım akşamda. Şöyle güzel kemikli etli bir nohut yemeği, yanına da pilav yapacağım arkadaşlar. Böyle. Tamamdır. Benim işim bitti. Bir son olarak da şey yapacağım. Balkonlarımı süpüreyim. Onları da yapayım. Çıksın aradan. Su hazırladım kendim arkadaşlar. Su içmem lazım. Bir de boğazım çok kuruyor şimdi hastalığımdan dolayı. Habire su koydum şuraya da gelip gidip içeyim diye. Hadi ben bir balkonlarımı da hemen halledeyim, bitireyim. Ondan sonra yemeğimi yapacağım. O da çıksın aradan. Yemek hazır olsun. Kızlarla bugün parka da çıkarız. Yemek şeyi olmasın. Saat zaten 11.30 olmuş. Evet. Balkonda temizlendi, süpürüldü. Hep su lekesi vardı. Onları sildim hep. Şunun demirleri hep kirliydi. Oraları sildim, temizledim. Şimdi bir soğuk kahve molası veriyorum. Ondan sonra da bakayım çamaşırlar ne durumda. Onları halledeyim. Şimdi biraz dinleneyim arkadaşlar. Hava mis gibi bugün, çok güzel. Yemeğimin yapımına geçtim arkadaşlar. Soğanı şöyle topavari de şeyde rendeledim. Bu sefer etleri doğradım. Şey yaptım ama iri yaptım. İri bıraktım. Şöyle iri iri dursun diye kemiğinden de ayırdım. İri yapacağım bu sefer. <laughs> Küçük küçük doğramak istemedim. Nohutlarımı da zaten yıkamıştım. Şöyle. Şimdi ta düdüklümün ısınmasını bekliyorum. Şey yapacağım. Önce şeyleri soteleyeceğim, etleri. Sonra soğan, salçalar gelecek. Ondan sonra güzelce 5 dakika ayarlayayım nohutumu düdüklüde. Güzelce pişsin. Dinlenir o zaman da akşama kadar da daha lezzetli olur. Hadi ben bunu yapayım hemen. Bitsin. Ondan sonra da pilavımı yapacağım. Ama onu tabii ki sonra yapacağım. O sonraya taze dur olsun diye. İyice soğumasın. Mis gibi. Bol salçalı etli arkadaşlar. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Bu düdüklü tencerede fazla su eklemiyorum. Çünkü çok sulanıyor. O yüzden az bir şey ekleyip kendi suyuyla sulandığı için daha lezzetli oluyor. Ve kıvamı tam tutuyor. O yüzden az bir su ekleyeceğim. Şimdi kapatacağım ve 5 dakika ayarlayacağım düdüklü tenceremde. Bunu zaten hep bahsediyorum ya, bu Fissler'den arkadaşlar. Çok memnunum. Gerçekten aşırı memnunum. Hadi ben şunu kapatayım bir hemen. Suyunu da ekleyeyim. Baharatlarını da ekledim. Karabiber ve tuz. Acı koymuyorum çünkü kızlar yemedikleri için. O yüzden sadece ikisini ekledim. Tamam. İki çizgi yukarı çıktı. Ocağımın altını kıstım. 5 dakikaya ayarladım arkadaşlar. Şimdi bu güzelce pişsin. Altını ondan sonra kendi kapatıyor. Açmıyorum. Havası indikten sonra açacağım.
Bulaşıklarımı yıkadım, pirincimi de yıkadım. Onları artık son yapacağım. Dediğim gibi bakın orada Shein paketim var. Onu açacağım bakalım. Size de gösterebilirim bakayım. Eğer ben beğenirsem tabii. Ondan sonra dinleneceğim biraz. Saat 12.30 oldu. Şu da şiddetli fıslıyor çünkü altını geç kıstım. Şimdi birazdan geri şey yapar, dinlenir. Zaten 4 dakikası kaldı. Hadi. Şu pilavıma lazım zaten. Kenara koydum. Çamaşırlarım yıkandı arkadaşlar. Şurası kızların, şurası Yüksel'le benim. Şu bunlar şey kurutmaya atmadığım şallarım falan var. Bunlar şuraya astım. Bir sepetim kaldı o kurutmada. O da bitsin. Ondan sonra onu da katlayayım. Kaldıracağım dolaplara. Bugün çamaşırlardan kurtulayım. Bakın pilavımı da yaptım. Şöyle bakın ışığımı açayım. Pilavımı yaptım. Bu bitti. Altını kapattım. Size nohut yemeğimi de göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir bakın mis gibi. Tam kıvamlı. Bakın suyu falan kendini çok güzel ayarladı. Ben çok sulu sevmiyorum. Yüksel de sevmiyor. Bence kıvamı da gayet güzel oldu. Bakın üstüne falan su hiç eklemedim. Kıvamı, lezzeti gayet yerinde olmuş. Az su ekledim sadece. Bakın dediğim gibi etleri de şöyle iri iri bıraktım. Güzel, mis gibi. Yüksel geç yapmış bugün yemeğini. İş yerinde geç yemiş. O yüzden çorba yapmayı düşünüyordum. Yapma dedi. Yani sadece pilav ve nohut yemeği yiyeceğiz. Böyle. Tamam. Saat şu an 3'e geliyor ve kızları almaya çıkacağım birazdan. Bakayım bir eve gelir yemeğimizi yeriz. Öyle çıkarız. Ya da direkt parkta dururuz artık duruma göre bakacağız. Bakın arkadaşlar Shein'den gelen paketlerimi denedim. Şurada şöyle şeyler. Artık malum biliyorsunuz yaza bizim düğünümüz var. Kaynımın düğünü var. Ben artık bir hazırlık yapmam lazım. Ne Yüksel'in düğün kıyafeti var, ne benim elbisem var, ne kızlara bir şeyler aldım. Hiçbir şeyimiz yok. Ben normalde düğün alışverişini hiç Türkiye'yi bırakmayı sevmiyorum. Tabii ki Türkiye'de alışveriş yapsam daha güzel şeyler bulabilirim ama bizim vardığımız hafta zaten bir Eskişehir'de düğün var. İlk vardığımız hafta sonu Eskişehir'de düğün var. Yani iki düğünümüz olacak arkadaşlar bu arada. Eskişehir'de bir salon düğünümüz olacak. Ondan sonraki haftada köy düğünümüz olacak. Ve ben varınca orada direkt alışverişle koştur koştur gezmek istemiyorum. O yüzden burada bütün alışverişlerimi hazırlayıp elbiselerimi alıp rahat bir şekilde varmak istiyorum. Rahat geçsin istiyorum. O sıcağın altında bir de alışveriş kıyafet elbisesi aramam. Aramak istemiyorum. O yüzden buradan yapacağım alışverişimi. Yani gelelim asıl konuya. Shein'den de birkaç tane elbise sipariş verdim. Güzel sade olanlardan. Çok böyle taşlı allı pullu istemiyorum. Düz sade aldım. Denedim.
Çok içime sinmedi. Bir iki tane var içinde biraz beğendiklerim ama akşam Yüksel'e göstereceğim. Tekrar ben de şöyle alıcı gözünden bakmam lazım. Tabii ki size göstermeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Çünkü onu düğünde gösteririm artık size. Akşam tekrar bir deneyeceğim. İnşallah tamamen beğenirsem onlar olur. Bir ayakkabım kalıyor, şalım kalıyor. Onlar kolay, onları da hallederim. Ondan sonra da kızların alışverişini yapmam lazım. Kızlar gelinlik giyeceklermiş amcaların düğününde. Gelin olacakmış benim kızlarım. Onlara kabarık gelinlik almam lazım. Normalde hiç sevmediğim bir şey biliyor musunuz? Kız çocukların gelinlik giymesi. Tabii ki böyle tam allı pullu gelinlik almam ama onların sevdiği bir şey alırım. İlla ki istiyorlar. Bir de topuklu ayakkabı olacakmış. Köyde topuklu ayakkabı giyeceklermiş. Ama hevesliler. O yüzden yapacağım. Amcaların düğünü. Gelsinler. Evet böyle. Ben ne yapıyorum şimdi? Şu sepetim de hemen bitseydi. Onu da katlayayım bitsin. Hava çok güzel, çok sıcak. Bugün parkta oluruz kızlarla. Hadi bakalım arkadaşlar. Sonra yine geliyorum. Böyle yani bizde durumlar. Evden çıkış yaptım arkadaşlar. Bir eczaneye uğrayacağım. Burun spreyim, göz damlam bitti. Onları almam lazım. Bakın bizim buraların inşaatlarına. Çimenleri ekmişler. Yavaş yavaş yeşillenmeye başlıyor. Yeşillik alan doldurdular hep. Güzel dursun diye de. Şu an yeşillikleri görünce burnum kaşınıyor. Bakın buraya da böyle yapmışlar. Evet, ben bir gideyim. Ondan sonra çocuklarımı alayım okuldan. Ondan sonra duruma göre bakalım. Eve mi geçeriz, parkta mı dururuz artık. Parka çıkmadık arkadaşlar. Kızlar istemediler. Esna bir de yanına kanat istedi. Ben bir de kanat kızarttım fırında. Hemen suya koyup eritmiştim. Şimdi onlar dayanamadılar. Açlarmış, yemek yiyecekler. Yüksel spora gitti. Ben ama onu bekleyeceğim. Onunla beraber yiyeyim. <laughs> Yalnız yemesin kocacığım. Kızların yemeklerini koyacağım. Onlar yesinler. Ben de Yüksel'i sonra yiyeceğim. Böyle enfes bir menü oldu bugün. Çok lezzetli. Nohudum da övmek gibi olmasın da gerçekten çok güzel olmuş kıvamı falan. Yani sadece 5 dakika arkadaşlar. Bakın böyle bir kıvam. Mis gibi. Hı. Tamamdır. Yemekler yenildi arkadaşlar. Bulaşıklarımı toparladım. Bir makinemi çalıştıracağım. Son bulaşıkları da ekledikten sonra şimdi şöyle biraz oturup keyif yapacağız. Meyve çıkardım biraz. Yoldan gelenleri, şu bisküvitler falan var. Şunlar bozulmasın koyayım diye yenilsin. Yüksel'in çekirdeği, bir de görümcemin verdiği kurabiyelerden çıkardım. Oturalım. Gönül Dağı'nı açacak herhalde Yüksel. Ona bakacağız. Ondan sonra zaten akşam oluyor. Kızlarını da yatırırım. Buraları da toparlarım. Artık günü bitirmiş oluruz. Ama ben artık burada kapanışı yapıyorum canlar. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar inşallah görüşmek üzere.